Geldiniz arkadaşlar. Bugün efsanevi ve kestanevi ekibimle, biliyorsunuz ki daha çok kestanevi ekibimle beraber muhteşem bir oyundayız arkadaşlar. Burada bir renk seçiyoruz. Ama arkadaşlar marketten sadece seçtiğimiz renkteki yiyecekleri toplamamız gerekiyor ve challenge yapacağız. Bakalım kimler kazanacak, gerçekten de merak ediyorum arkadaşlar. Yalnız benim birazcık param birikmiş, o yüzden de gidip pet açmayı düşünüyorum. Ben bir gideyim pet açayım. Merhaba arkadaşlar, bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba merhaba.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne?
Pet açacağım ve hepinizi yeneceğim. Bakayım ne çıkıyor. Lan aynı şey çıktı abi.
Yendi yendi.
Of ya, aynı şey çıktı işte, arkamdaki kedicikten çıktı. Baksanıza Pami'ninki ne kadar da güzel.
Evet.
Pami bu tilki mi?
Bak. Evet tilki.
Oğlum senin kafanda da tilki var. Sen ne yaptın böyle?
Yok. Yok bu tilki bu kurt.
Ha anladım.
Aa bak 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 bu ne?
Şapşalok bir şey bu.
<laughs> Bana çıktı gençler, kusura bakmayın.
<laughs> Git o bir şey söyleyeceğim sana da tam senin tipin bir şey çıkmış. <laughs>
Komik mi lan bu? Hepinizi yener.
Gerçekten de komik.
Mythical lan, kimseye çıkmıyor bu.
İyi be. Allah Allah al. Al başına çal. Terbiyesiz.
He, çalarım.
Evet arkadaşlar, o zaman bir renk seçelim mi artık?
Seçelim.
Evet.
Hangi rengi seçiyorsunuz?
Ya.
Ha, purple.
Hangi renk?
Aa, ben pembe iş tabii ki de pembeyi seçiyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz market haritasını seçeceğiz ve arkadaşlar orada aynı renk şeyleri toplamaya çalışacağız. Ben pembe şeyleri toplamaya çalışacağım. Bakalım arkadaşlar beni geçebilecek mi?
Kanka ben de yeşili seçtim çünkü mavi çok uzaktaydı. Aa dur bakayım.
Of of kanka ya. Ne kadar...
Kanka dur dur.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Gidiyorum.
Bir olmak üzere.
Gidiyorum. Hop geldim bile.
Oha.
Aha Allah geldi.
Büyük risk aldılar.
Aa.
Aa yeni harita gelmiş.
Yok.
Dur kendi
Evet.
Oo.
haritasını oynayak hadi.
Kendi haritası derken?
Şeker.
Arkadaşlar şeker haritası gelmiş.
Şeker.
Şeker haritasında şimdi şekerleneceğiz. Ay Allah takıldım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bütün pembeleri ve gökkuşağını topluyoruz.
Oha.
Gökkuşağı daha fazla şey kazandırıyor. O yüzden de gökkuşaklarını kaçırmasak iyi olur. Ay diğerleri de duydu şimdi, hemen alırlar.
Oh ikisini de alacağım.
Allah! Hayır!
İkisi de.
Zaten biz aldık çoktan canım sen konuşurken.
Bak ya pislik ya.
Ha.
Arkadaşlar ben geçeyim bunları. Geçeyim değil mi? Siz bana güveniyor musunuz? Sizin güvencinizle ben bunu yaparım. Bak Pami'ye bak Pami'ye.
Tabii, tabii.
Lan bırak o seçe.
Bırak!
Ha aldım.
Lan o benimdi.
Ha.
Tabisiz. Nasıldı?
Ha yok öyle bir şey.
O hemen oradaki de bak alıyor. Allah. Alın aldım.
Aldım aldım. Hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim.
Benim.
Benim, bu da benim.
Ya arkadaşlar biz size bir soru. Pet ne işe yarıyor? Bilen.
Beraber geziyor
Hiçbir işe yaramıyor
Evet, ne işe yarıyor?
abi senle.
bence.
Yoldaş.
<laughs> Kanka bakar mısınız? Çok güzel şeker paketleri oldu. Ay neyse konuşurken oyalandım arkadaşlar.
<chuckles>
Bak bana bir güldü orada.
Heh.
Kim güldü? Ha kim güldü? Böcük abi.
Kimse.
Hep de böyle yapar. Hep de güler ve kaybeder.
Oo.
<laughs>
Kazanacağım, kazanacağım.
Oo çok ağır konuştu Böcük abi.
Çok sert, çok sert.
Abi görürsünüz şimdi. Bugün ben birinci olacağım.
İnşallah inşallah.
Bu daha da komik.
O daha da komik, evet.
Çekilin başımdan bakayım git oha. Ben daha fazla almışım gerçi.
Ben, ben, ben.
Neyse arkadaşlar hadi ben gider. Bak bak Pami'ye bak nasıl da uçuyor resmen. Resmen uçuyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ay çok tatlı ya burası. Aşırı tatlı. Şuradan bırak derken arkadaşlar Bir yandan da yapmaya başlayalım. Zeka budur zeka. Hop işte bütün şekerlerimiz oluyor ama bu şekerleri kim yiyecek? Tabii ki biz yiyeceğiz arkadaşlar.
Oh oh.
Oha obez olacağız.
Kanka ben obez olurum ya, sıkıntı yok. Şişkolar tatlı oluyor, tamam mı? Ben şişko olmak istiyorum.
Oh.
Ne güldün ya? Ne güldün? Olamaz mıyım?
Şişkolar tat, tatlı değil bir kere. Mesela Donald Trump tatlı mı?
Oğlum o değil. Ama olsun, tatlıları da var. Tamam, ben tatlı olacağım. Benim göbüşüm olacak, tatlı tatlı göbüşüm olacak. Arkadaşlar çok az zamanımız kaldı. Ve ay hadi bitsin artık. Bak bak Pomi'ye bak, yemeye başlamış bile arkadaşlar. Hadi hadi altı tane kaldı. Bıraksam mı acaba?
Çabuk çabuk çabuk.
Şimdi otur hemen ye. Hemen ye hemen ye. Hemen ye. Aferin. Aferin işte böyle. Nasıl da yiyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Hapur hapur. Hadi.
Ya,
Oha Pomi'ye bak, bayağı önde. Ama bitireceğim bence.
Nom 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 nom. En çok ben yiyeceğim.
Lan bütün var ya şeyleri toplamışlar ya bunlar. Gökkuşaklarını toplamışlar ya. Aa, hadi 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 hızlı ol birazcık.
ya, ya ben yapamadan süre bitti.
Bunlar da
Abi abi ne oldu?
<laughs> ben kazandım.
Ne oldu? Lan Pami yenmiş. İkinci miyim ben?
Ana.
Üçüncü müyüm?
İkincisin ya of.
Of ya. Pami ya sinir olsun bir. Neyse beni ne kadar sinir edersin etsinler. O zaman şey yapalım mı? Üçe iki yapalım mı kanka?
O bu yo en fazla iki kişi oluyormuşuz.
Hadi ya. O zaman tamam hadi gel iki yapalım.
Ha.
Ben Pami'yleyim. Çünkü neden diyeceksiniz, kazandı.
Maviş.
<laughs> Değil mi kanka?
Ya ben tek oynayabilirim.
Aynen öyle bu.
Ben tek oynayacağım.
Kanka gel hemen.
Tamam Maviş gel. Tamam gel kanka.
Tamam.
Ama benimki benimki iki ile çarpılır.
Neyi seçtik?
Tamam.
Kendimi seçerim gene, tamam. Biliyorsunuz ki zaten Böcük abi e, şey fasulyeden sayılıyor. <laughs>
Ya ya bana fasulye dediler kanka. Ya Maviş.
Ne diyeceğiz kanka sana? Ha? Ha şimdi nasıl topluyorlar? Bakın bakın bakın. Hızlıca almam lazım. Pembişler nerede? Pami'yi topluyor mu kanka?
Bu yo full gökkuşağı topladım.
Bir dakika çık.
Oha aferin ya. Aferin bravo.
Benimki iki ile çarpılır ha ona göre.
Ay iyi be aman.
Tamam kanka.
Hakkını yiyeceğiz sanki tövbe.
Ha bir, bir, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk ortası.
Hayır abi iki ben tek kişiyim lan öyle şey mi olur?
İki iki.
Tamam tamam kanka merak etme.
Evet iki.
Seni her türlü kazandı sayacağız tamam.
Hı, bak hemen de öyle fasulyedenmişim gibi yapma. Burada kazanırım görürsün ha.
Tamam kanka ya. Aa, bu da bana nasıl taşıyor ya? Evet arkadaşlar.
Maviş topla kanka.
Gökkuşaklarını topluyoruz. Böcük yaptın mı canım? Topladın mı?
Topluyorum kanka topluyorum.
Aynen aynen böcük. Bakayım bir nasıl topladın acaba? Çok merak ediyorum.
Bak neredesin? Neredesin? Neredesin?
Dur kanka geliyorum. Ay böcük ya Allah'ım yarabbim arkadaşlar görüyor musunuz? Böcük sadece bu kadar toplamış. Kanka biz bitirdik neredeyse ha. Biraz hızlı E'ye bassana.
Tamam yo full gökkuşağı topladım ya Allah Allah.
Tamam.
Vay bravo bravo. Bravo kankasını.
Maviş çok topla Maviş.
Lan pembeler nerede, gözüm görmüyor. Kanka yeter mi ya? Gidelim hadi gel. Çok zaman geçti çok.
Hadi.
Koşuyor.
Sen yiyeceksin değil mi? O otu yesen.
Ama ben yiyeyim kanka. Şeker severim. Koş.
Koş.
Koşun. Koşun usta.
Koşun koşun. Hemen şuradan bırak diyorum. Adam bırak diyemedim. Kanka benimki niye bırakmıyor?
Bence iki...
Bir tür dur beni ittiriyor.
Neco gel gel koş.
Dur dur.
Tamam kanka geldim.
Ay iki saatte bıraktı lan benimki.
Bro bro sen de yap, sen de yap benimle aynı anda yapabiliyorsan.
Kanka ha yapıyorum iyi. Hızlı hızlı yapalım, yetiştiremeyeceğiz kanka galiba.
Yetiştiririz ya bence. Çok yok bak.
yirmi saniye kala bırakırım ha. Gider yiyeyim, haberin olsun.
Ha Hayır yirmi saniye değil. otuz beş saniye kala beraber başlayacağız yemeğe.
Kanka yeter mi?
Hadi kırk beş olsun.
Kanka ben yirmi saniye sonradan bahsetmiştim.
Ha pardon. Yo.
Sen e,
Sen
Mavi çabuk.
şey yap. Yapmaya başla, ben yiyeyim.
geç ye geç ye geç ye. Geç ye sen.
Hah, oh, yemek yemek güzeldi. Şuraya otursaydım keşke. Oturmadan yiyorum ben, neyse. Kanka yapsana
Hızlı hızlı eritiyoruz.
Mavi çabuk.
sen, niye yiyorsun, yapsana.
Biraz eritek, biraz eritek de.
Neco sen de yap kalk.
Geçecekler bizi.
Kanka.
Dur dur. Ah.
Hadi yemeğim bitiyor.
Ellerim nasıl tuttu dur.
Hadi bitmeden. Hadi hızlı hızlı. Çok daha hızlı yiyebilirim. Daha hızlı yiyebilirim. Evet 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 işte bu. Obez olacağım. Obez öyle.
Hadi.
Git ne yaptın kanka?
Bitirek artık bunları.
Yiyorum.
Afiyet olsun. Ama biz geçiyoruz zaten. Ay kanka neyse bir şey yapmana gerek yok artık. Tamam daha geçemezler bizi.
Oha.
<laughs> Kanka <laughs> şuraya bak, tam yüz yaptık arkadaşlar, tam yüz.
Kim yendi? Kim yendi?
Oha! Ayı mısınız siz lan?
Oh canavar gibi.
Vay be.
Vay ya, gerçekten de kazanacağımızı biliyordum. Aferin kanka sana.
Eyvallah kanka. Şimdi ben ben mi Gitarist T V olayım ha?
Vay be.
Ben mi Kaan abiyle olayım?
Tamam sen o zaman git oyununu, ben de e, mavişli olayım.
Tamam. Tamam.
<laughs> Maviş pembe.
Ben ben de
Dur bir dakika, tam sarıya geleyim.
ben de tek.
Sarı sarı.
Kazanıyor muyuz?
Şimdi arkadaşlar market haritasını seçelim.
Böcük abin iki iki ile çarpılıyor.
Evet.
on iki üç de çarpı.
Bence evet üç
Bence onunla falan
Ana!
çarpılsa da olur.
çarpılsın kanka.
Ya tamam ezikleme.
<laughs>
<chuckles>
Ya beni eziklemeyin ya.
Tamam tamam hadi Böcük abi üç ile çarpılıyor.
Tamam kanka sağ ol.
Tamam Böcük abi tamam ya. Çok şey yapma ya. Sen gönlümüzdesin, merak etme. Aa.
Sağ ol kanka.
Lan Pamir.
Tek tek.
Kanka. Hani kankaydık, ne yapıyorsun ya?
Ben bulunduğum takıma gönül veririm, gönül.
O önceden canım, artık biz kankayız.
Vay be.
Ulan var ya bir Maviş bizi geçmesinler bak. Topla ne varsa topla Maviş. En çok gökkuşaklarını topla Maviş. Onlar önceden alıyor gökkuşağını bak. Arkadaşlar.
Tamam kanka elimden geleni
Yok kuşaklı balık.
Anam ben sarıydım değil mi?
yapıyorum.
O kadar pembe oldum ki gidip sarıları almaya çalışıyorum. Ay şey pembeleri almaya çalışıyorum. Aklım karıştı.
Onu ben alayım Maviş.
Hızlı daha hızlı. Aa şurada bir gökkuşağı. Şurada da bir gökkuşağı gördüm. Aa burada da gördüm.
Burada var mı gökkuşağı?
Maviş durumlar ne?
Kanka yedi sekiz tane topladım ya. E yanmıyor garip bir şekilde. Niye öyle?
Kanka bak ben anlamam, iyi yanmıyor falan filan. Yansın o zaman.
Çamur yapıyor çamur.
Sürekli de hayır sürekli de önüme birileri çıkıyor ya çarpıyorlar bana.
Of ya maviş ya.
Tabii tabii.
Ben niye mavişi seçtiğimi düşünüyorum bak şu anda.
Çamur mavi.
Bak şu anda beni sorgulattın.
Çamur mavi.
Evet ben de sorguluyorum. Niye seçtin sahi?
Kanka yenilmek istemiyorum. Bunlar bizim canımızı okurlar. Acımazlar. Hadi.
Evet kanka.
Daha hızlı olabileyim diye düşünüyorum ama daha ne kadar hızlı olacağım bilmiyorum. Işık hızına çıkacağım birazdan.
Kaan abi gel, Kaan abi gidelim.
Yeter mi diyorsun?
Yeter yeter.
Anam yeter. Yeter bana da yeter, ben gidiyorum.
E, pardon.
Böcük niye çarpıyor bunu? Maviş.
E, ne yapayım zaman kazanıyorum.
Oha maviş gerçek mi diyorsun ya? O ne maviş ya?
Ben normalde markete gidince daha çok şey alıyorum. Bakkaldan daha çok şey alıyorum ya.
Kanka tamam yetiştireceğiz merak etme.
Aha aynen aynen. Çabuk.
Gel gel Kaan, Kaan abi gel otur otur yapmaya başla.
Kanka ben yapıyorum sen ye.
Kanka ben hızlı yiyeyim. O yüzden de hızlıca ikimiz beraber yapalım hemen. Çabuk. Ay her şeyi topladı onlar. Kesin bizi geçecekler ya. Of ya. Mavi çok az şey toplamışsın kanka.
Kanka yetiştiremezler merak etme.
İnşallah zamanları yetmez.
Yetiştireceğiz.
Kaan abi başla yemeğe sen başla otur otur otur.
Biraz daha biraz daha dur. otuz kalınca. Ben çok hızlı yiyorum zaten.
Hayır abi kırk kırk beş kalacak kırk beş.
Ana.
Gökkuşağını yetiştirek. Hadi hadi hadi.
Hadi hızlı giyeyim. Hızlı giyeyim, şunları geçmemiz lazım.
Başla.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi. Başla sen. Canavar canavar bak nasıl yiyor maşallah.
İnşallah yetiştiremezler arkadaşlar.
Oh yiyorum.
Maviş bitti mi? Ye maviş ye.
Evet.
Maviş ye.
Haydi bismillah ben de yiyeyim bakayım.
Evet hadi bitiyor. Bitti.
<laughs> Bit, bitti onlarınki Kaan abi ye ye ye.
Ne oldu? Lan hayır.
<laughs> Nom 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 nom.
Yemeyin. Yemeyin. O boğazınızda kalsın ya.
Nom nom nom.
Çekilin çekilin.
<laughs> Öksürüyorum.
Dur dur dur. Bekle bereket. Bekle yüzü.
Vur sırtıma vur.
Bekle dur yap.
<laughs>
Lan daha bitmedi mi hala? Aha yiyeyim.
Zıkkımın kökünü ye kanka. <laughs> Hala yapıyor ya.
Gönder gönder yiyorum ben.
Bırak lan bırak. Artık bırak.
Oh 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 oh.
Oh.
Böcük abi dokuzla çarpsak belki geçebiliyormuş.
Ya.
Böcük abi tek başına on iki tane mi yapabildin kanka?
Ya. Evet kanka. Olmadı mı?
Bravo ya. Onunla çarpmakla haklıymışım kanka işte. Bak gördün mü? Kendini gör. Farkına var. Tamam hadi son elimizde herkes tek, ben kırmızı seçeceğim.
Ben de pembe seçeyim ayol.
Ben de eee şunu.
Ayol mu?
Pardon.
Kanka o yeşil.
Yeşil kanka.
Hah.
<chuckles>
Şimdi sushi yemeye gidelim mümkünse. Sushi bar.
Mümkün. Yiyelim.
Normalde yemem. Neden değil dersiniz? Neden değil? Lan harita oluşmadı lan.
Demiyoruz.
Neden neden?
Hayır demiyorum.
Demiyoruz. Umurumuzda değil.
Değilse değil lan. İyi. Demezse demeyin.
Ama sen yine de söylemek istersen meyaklı hayranlı için.
Evet ben söylemek isterim.
Ama meyaklı hayran yok.
Var.
<laughs>
Var, bana ne laf söylemeyin lan.
Umurumuzda mı? Hayır.
Var işte. Arkadaşlar sushi yemiyorum çünkü çiğ balık var. Çünkü de birazcık deniz kokusu falan, yosun kokusu var. Yiyemiyorum ben ya. Yiyebilenlere valla ne diyeyim yani. Helal olsun diyeyim, başka bir şey diyemem.
Ben takımlı olmaya çok alıştım ama ya.
Aa, İnşallah kaybedersin.
Tabii tabii.
İnşallah Pami kaybeder. Ben kazanırım.
Hı? Hı?
Aa, kanka kaybedeceksin ki.
Hı?
Kaybedecek kırk kere söylerse olurmuş. Kaybedeceksin ki, kaybedeceksin ki. Ulan hiç gökkuşağı almadım. Nasıl topladınız ya?
Evet.
Hiçbir şey bırakmamışlar ki.
Eski dostlar karşı karşıya.
Biraz önce Pami ile Gito beraberdi. İkisi çok güzel kazandılar. Şimdi acaba birbirlerini geçebilecekler mi merak ediyorum.
<chuckles>
E, tabii ki artık düşmanız yani.
Ana.
Kanka ben Neco'nun sayesinde dördüncü olacağım.
Ha iyi ki Nece var o zaman değil mi?
Evet.
İyi sen yat kalk da şükret kanka.
Şimdi anladım diyor ya.
Ben yapmaya gidiyorum kanka.
Git git çok şey almışsındır.
<chuckles>
Siyah.
<laughs> Bir de yapmaya gidiyorum diyor ya. Kanka zaten üç tane şey almışsın.
Evet.
Hayret bu sefer fazla almışsın. Biraz önce on iki idi şimdi on beş falan oldu galiba. Şimdi arkadaşlar bırakıyoruz bunları.
Ben, ben ya.
Anam bir de sonuncu oluyormuşum.
O yavaştan başlayalım.
Düşünsenize, düşünebiliyor musun? Sonuncu olsam naneyi yerdim.
Biraz komik olabilirdi ama.
Biraz.
Bence zaten sonuncu olacak.
Sushilerim çok güzel, kırmızı kırmızı. Acılı galiba bu sushiler. Yerken ağzım yanacak biraz tabii. Bakalım hangimizin rengi kazanacak arkadaşlar. Ben hala yapıyorum. İnşallah biter de. Artık yemeye başladım. Abi zamanım yetmeyecek.
Hadi bakalım. Son on tane kala bırakayım.
Zaman, evet zaman. E, hadi hadi.
Mor takım yemeye başlamış. Kim o mor?
Her zamanki ben tabii ki.
Ana. Evet.
Aa, ben yemeye başlıyorum çünkü olmayacak böyle. Hızlıca ye, hızlıca ye. Hadi Buse, hadi Çilek, sana güveniyorum, hızlıca ye. Zaman kalırsa devamını yaparım. Ben ama hiç gökkuşağı toplayamadım ya. Sonuncu olmazsam iyiydi.
Ben de full gökkuşağı topladım şu an. Ah. Oh.
Zaten benim bölümden gittim, gökkuşaklarını topladım pislik pislik ya.
Oh. Oh şöyle biraz daha yapak, zaman da kaldı. Oh annem babama da götürürüm. Oh.
Ana.
Aa, hadi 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 usta, başarabilirim lan. Git lan.
Oley! İkinci oldum en azından.
Birinciyim.
Oha ya, Pami gene birinci olmuş ya.
Dördüncü oldum. Dördüncü oldum. Dördüncü oldum.
Çilek.
Ha kanka.
Çilek beşinci oldum Çilek.
Biraz önce sana demiştim şükret diye, şükretmedin işte o öyle oldu, sonuncu oldu.
E, evet.
Ben şuraya gidip biraz üzüleceğim.
Oldu, üzül biraz, biraz yaptığı şeylerden utan, biz videoyu bitireceğiz.
Üzül, üzül. Evet, aynen kanka.
Gelin kanka biz videoyu bitirelim, Maviş de üzülsün.
Bak koç çıkardım, koç çıkardım, bak koç.
Üzülsün o.
Koç mu?
Bak koç.
Anam ne kadar tatlı. Ay çok tatlıymış. Aa benim de gelmiş, dur dur.
Al.
Dur ben de alayım. Arkadaşlar bu sefer de aynısı çıkmasın lütfen. Anam. Gene sıradan. Gene sıradan çıktı ama başka bir şey çıktı Allah'tan.
Oo, nadir çıkardım.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki köpüş mü bu, kurt mu anlamadım, ondan çıktı. Gitu sana ne çıktı?
Bana tilki çıktı canım.
Hadi gelin bakalım. Maviş pişman oldun mu yaptıklarından?
Evet kanka çok pişman oldum.
Kanka çok da pişman olmasaydın ya, bir oyun sonuçta sadece bu.
<chuckles>
O zaman tamam.
Hadi gel gel, üzülme. Evet arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, benim arkadaşlarımın kanallarına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de bu oyunu oynamayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir oyunmuş. O zaman öpüyorum sizi.